Beni nasıl aldatırsın?
Ya Ahmet benim kardeşim gibi. Ne olmuş aynı yataktaysak? Bu aldatmak değil ki.
Arkadaşım bu olayı anlatmama izin verdi ama isimleri değiştirerek anlatacağım. Geçen hafta Sedat aradı. Sesi çok üzgün geliyordu. Normalde telefonla konuşmayı seven birisi değildir. Dedim arıyorsa bir sıkıntı var. Neyse dökülmeye başladı. Dedi böyleyken böyle. Kız arkadaşını başka biriyle kafede otururken görmüş. Sonrasında kızın ve çocuğun samimi davranışlarını görüp üstüne Ayşe'yi denemek için mesaj atmış. beş dakika sonra işteyim çalışıyorum diye cevap almış. Koştur koştur otobüs durağına geçip şokun etkisiyle beni aramış. Hüzünle karışık şaşkınlıkla olayı anlattı. Diğer yandan da böyle olacağını biliyordum. Son zamanlarda çok soğuktu işte diyerek konuşmaya başladı. Bu tarz ilişkiler için şu cümleyi kurabilirim. Çok da severim. Akıl hazır değilse göz göremez. Ayrılık sinyalleri ne kadar etrafınızda olsa da göremezsiniz. Tabii siz görmüyorsunuz ama karşı taraf gelip bunu yapacağına efendi gibi bitirmeli. Neyse bizim Sedat direkt sinirlendi. Gideceğim, bağıracağım, çağıracağım, hesap sormak istiyorum neden diye dedi. Ben de dedim ki sen buraya gel, sakinleştikten sonra konuşuruz. Ki böyle durumlarla karşılaşan arkadaşınızı sakinleştirip bir süre oturmasını, düzenli nefes almasını söyleyin. Sakinleştikten sonra saçma kararlar verme oranı bir hayli düşer. Bu bize geldi, oturduk, bir yandan ağlıyor, sızlıyor derken aradan iki saat geçti. Bana kızı anlatmaya başladı. Kız çok parası olduğu halde aşırı pinti, kibirli ve insanları aşağılamaktan zevk alan biriymiş. Evet evet, senin arkadaşın salak dediğinizi duyar gibiyim. Aynı şeyleri ben buna kızla çıktığı zamanlar sürekli hata yaptığını, ilişkisini bitirmesi gerektiğini söylerdim ama nafile. Dedim ki sen ne yapmak istiyorsun? Döndüm üzülsün istiyorum dedi. Ben de dedim ki bu kızın hayatta en sevdiği şey ne? Para ve lüks ürünler dedi. Dedim tamam. Planı yürürlüğe koyduk. Bu kızla bir buluşma ayarla ama lüks bir yer olsun. Param yok dedi. Cart curt dedim sus zaten sen ödemeyeceksin. Şu çok meşhur et lokantası için buluşma ayarlandı ama iki hafta kız bekletti bunu. Neyse neticede gittiler. Ben de gittim, kız beni tanımadığı için yan masada oturdum. Ama Sedat'ı görseniz şov yaptı. En pahalı içecekleri söylüyor, yemekleri söylüyor, afiyetle yiyor. Sonra kulağımla şunu duydum. Sen tatlıları söyle ben tuvalete gidip geliyorum. Bak bak klişeye bak ulan Sedat. Ama işin komiği plan tuttu. Sedat uçtu gitti. Bana da telefonumu kapatıyorum, köşedeki kafeye geçtim gelirsin diye mesaj attı. Tamam dedim. Kız bekliyor bekliyor, Sedat gelmiyor. İyice huysuzlandı. Sedat arıyor ama çocuğun telefonu kapalı. Ama bir saatin sonunda ne oldu biliyor musunuz? Kız Sedat açmayınca başka birini aramıştı. Ben de duymuştum. O biri de Sedat'ı aldattığı çocuk. Geldi. Herif hesabı ödedi ve el ele gittiler. Kısacası biz intikam almayı dahi beceremiyoruz.